İş adamı ve Brezilya'nın Gremio kulübünün başkan adayı Marcelo Marques, son günlerde dikkat çeken hamleler planlıyor. Bunlardan birisi de Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho'yu iki bin yirmi altıdan itibaren kulübün teknik direktörü olarak getirme yönündeki girişim. Yüklü bir maaş teklifi sunuldu. Bu bilgi Brezilya'da Radio Guaiba'dan geldi. İş adamı, yakın zamanda Gremio'ya önemli finansal katkılarda bulundu. Marques'in başkanlık projesi, Portekizli teknik direktörün menajeriyle görüşmelerle başladı. Menajer Jorge Baidek de projenin içinde. Hatta iddialara göre Marques, Mourinho'ya ayrılması durumunda yüklü bir maaş teklifinde bile bulundu. Sözleşme maddeleri üzerinden görüşmeler. Mourinho'nun Türkiye'deki sözleşmesi sona ermeden önce durumun değişmesi halinde, olası bir görüşme için gerekli maaş talepleri ve sözleşme maddeleri üzerinde çalışmalar bile yapıldığı haberleri Brezilya'da yüksek sesle konuşulmaya başlandı. Marcelo Marques'in bu hamlesi, anlık inkarlara rağmen mevcut yönetim modelini kırma girişiminin bir işareti olarak kabul ediliyor. B A I D E K, M O U R I N H O ile görüşmesini açıkladı. Baidek konuyla ilgili Mourinho'ya mesaj attığını doğruladı. Bugün ona Brezilya'daki haberlere bak dedim. Haber çıktığında, Gremio taraftarlarının onu istediğini bilmek onun için büyük bir mutluluk oldu. Eminim bu her teknik direktör için gurur verici bir şeydir. Çok mutluydu.